Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Neden kanalımın ismini Cookie yaptım? Çünkü canım istedi yani. Ben istersem olur. <clears throat> Allah'ım, bugün yanımda kuzenlerim var. Kuzenlerim merhaba diyeyim. Merhaba. Merhaba. Yanımda Nehir var. Yani Cupcake. Merhaba. Yanımda Ali var. E, Ali'nin takma adı var ama şu an unuttum. Evet. Aynen. Neyse, Ali şu anlık bir şey demeyin ama Ali, Ali deyin. <laughs> Biz bugün Pompom Emporium'a geldik. Neden mi? Çünkü biz bugün bayram alışverişi yapacağız, değil mi? Evet, evet. Yani Arife gününden bayram alışverişi yapmak güzel olur. Yani evet, aslında önceden de yapabiliriz. Ama biz unuttuk. Aynen. Biz Cupcake'le çok uyumlu giyindik. Evet. Neyse, şimdi başlayalım. Evet. Merhabalar. Aa, merhabalar Cookie Hanım. İsminizi öğrendim yani. Sizin kanalınızı çok sık takip ediyorum. Ha, teşekkür ederim. Ee, neyse. Oha, sakız sakız alır mısın? Bana da. Ee, tamam tamam. Siz geçin şöyle.
Islak mendil ver bana.
Neyse, baskın yedik. Ha, buyurun. Sen de al. Pa. Pa. Neyse, siz sakızlarınızı çiğnemeye başlayın. Ben gidiyorum. Ha, bekle bekle bizi bekle. Hop. Oha, burası mükemmel. Burası mükemmel gerçekten. Oha, yastıklara bakar mısın? Evet. Ay. Aynen, çok tatlılar. Hı hı. Çok tatlılar. Ee, Cupcake gel. Geldim. Bunlardan birkaç tane alalım mı? Olur. Bence sen şunu, şunu ve şunu evine al. Çünkü yakışır. Hatta şu çilekliyi de alabilirsin. Bunları paketletelim biz. E bakar mısınız? Ha tabii efendim. Şu yastıkları paketler misiniz? Tabii. Gelin ama yastıkların paketlerini siz seçiyorsunuz. Ha, öyle mi? Evet. Tamam. O zaman tut. Bu üç mü? Evet. Tabii. Hangisini istiyorsunuz? Ben ee, kalpliden istiyorum. Tabii. Hemen bakalım kalpli var mı acaba? Bence vardır. Ha, vardır. Şundan mı? Evet. Ben bu üçünden alayım. Çünkü üç tane olduğu için. Ha tamam.
Evet, birinci paketimiz hazır. İsterseniz şuradan bir poşet seçin. Tabii. Poşet. Şimdi bunda bu. Bundan. Öbürünü de. Tamam, paketledik. Çok tatlı oldu değil mi? Aynen. Tamam. Ee, Ali sen istiyor musun? Benim burada oyun şeyleri gözüm kaldı ya. Bunlardan alır mısın? Ee, iyi tamam Ali. Peki bu yastıklardan istemiyor musun? Şu muzlu ve armut güzelmiş. Onlardan alacağım. Peki ben de şu limondan alayım. Ama Ali bir şey diyeceğim. Paketini kendi seçiyorsun. Öyle mi? Evet. Hadi gel bir şey yapalım. Hanımefendi, hanımefendi. Efendim hanımefendi. <laughs> E, bunları da paketler misiniz? Tabii. Ben yılbaşı teması istiyorum. Tamam. Peki yılbaşı... Ha dur. Ha. Mavi olandan. Ya mavi ben istiyordum. Ay. İyi tamam, ben de yeşil istiyorum. Yeşili yeşil armutla yapacağım. <clears throat> Tamam, siz de poşet seçin. Ha. Şöyle yapayım. <clears throat> Evet. Ben de kendi poşetime koyarım. Tamam ama ben de buradan seçeyim bari. Üçümüz de farklı poşetlerden seçtik. Evet. <clears throat> Hadi gelin oyun konsollarına. İyi, buradan çekilelim. Onlar geliyor ya. Biz çekilelim buradan. Aynen. <clears throat> Oha, burası mükemmel. Hadi gelin çabuk çabuk. Allah'ım Ali ya. Evet. Ne oldu Ali? Oha, şunlara bakar mısınız? Şu oyun konsolları. Mükemmeller. Ali beni batırdın yalnız. Batırdın beni, batırdın. Ama mükemmeller. Şu şeylere bak. Ama adamlara. Ay, bunları ben çok bekliyordum. <laughs> Eh, neyse alacağız artık. Evet. <clears throat> Ama Ali sen koleksiyon yaptın onlardan. on bin tane var. Olsun, bu en iyisi. Ya mükemmel. Ben koyacağım bunları buraya. Bunu da kafamda götür. Ali saçmalama. İyi tamam. Paketletelim. Ay. Ablayı çağırayım. Bir saniye. Ya bir ver. Verdim.
Ya versene. Al. Allah'ım almıyor. Hı. Abla bunları ben paketletebilir miyim? Tabii. Bak bunlar var. Bunlar var. Ho, ben şu siyahtan istiyorum. Tamam. Bakalım. Şunu da şunu da yapalım. Oha, içine kaçtı. Aa, gitti. Ha. Hayır ya. Evet. Tamam. Evet, ben paketledim. Tamam, benim evimde de şu oyunlardan hiç yoktu. Onlardan alacağım. Ben de bazen oyun oynuyorum yani. Yanlış anlamayın, gerçekten oynuyorum. Evet, tamam. Şu, şu oyuncaklara bakın, çok tatlılar. Ben çocuklarımı alacağım. Şunu alacağım. Bunu alacağım. Bir de şu pengueni alayım. Çok tatlılar. Aynen. Ali peki şu e, şeylerden vazgeçtin mi? Evet ya. Hadi gelin üst kata çıkalım. Bakın üst katta şey varmış. Yemek bölümü, bir de kıyafetler falan varmış. Bir de makyaj. Ne? Tamam geliyorum geliyorum. Ay üst katta görüşürüz. Evet geldik. Evet. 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 Neyse geçelim gelin hadi. Tamam. Ya ben şu poşetleri çok... Pardon efendim. Ya üstüme niye oturuyorsunuz ya? Pardon, ben burada giyiniyorum. Ha, pardon. Ben de buraya gireyim bari. <laughs> Işığı kapattım. Aa, beni içeri almadınız. Neyse şunları da koyalım, belki çalmaz birileri. İnşallah. Amin. Amin. Neyse gelin gidelim. Oha, en sevdiğim gözlükten. Ay alamıyorum. Aldım. Nehir, ay cupcake, ondan sen on, onlardan sende bin tane yok muydu? Ya ama istiyorum. Efendim bek, bekleyin, bunu ben alacağım. Çünkü çok güzel. Mükemmel. Ya benim kıyafetimi niye alıyorsunuz ya? Heh. Bu da bana yakışır. Artık bana yakışır. Oha, bununla bu takım mıydı? Allah. Aldım. Ben de şu mavi şapkadan alayım bari ama derken çok kötü. Almayı, almayı reddettim. Neyse gelin hadi gidelim. Gidek. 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 Ya zaten dibimizde ya. Oha. Mak. Yaş. Mak. Mak. Yaş. Makyaj.
İnanmıyorum. En sevdiklerim de. Benim de. Şu fırçalara bak. Allah'ım. <coughs> Mavi kreme bak. Asıl sen, asıl sen mavi mor kreme bak. Allah'ım. Ya şunlara bak. Çok güzeller. Kırmızı. Rujlara bak. Ay çok güzel. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Muhammeden Resulullah. Allah'ım sen yardım et lütfen bu çocuklara ya. Neyse ben de kıyafetlerinizi çalayım bari. <laughs> Neyse boş verin. <clears throat> Bu kıyafet güzelmiş aslında ama yani yaz geliyor. İsterseniz buradan bayramlık bakabilirsiniz birbirinize. Olur. Olur. Ama ben baktım ya. Ya ben şunu ve şunu çok sevdim. Şu üçü de çok sevdim. Aynen çok güzel. Ben şunu bari poşetime koyayım ama şurada da poşet var. Bunların rengine bakacağım ben. Çok merak ettim. Aslında bir tanesi kırmızıydı da alamıyorum. Aa! Evet, bir tanesi kırmızı, öbürü de mor. Moru alayım mı? Beraber kullanırız ya. Zaten benim makyaj masam var ya. Olur, benim de var ama. Tamam, beraber kullanırız. Şu kırmızı da belki bir şey yaparız falan. Aynen. Bu ne? Turuncu al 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 al. Bu ne? Beyaz al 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 al. Kesin siyah çıkacak. Aynen. Aynen. Oha bildik. Oha. Oha. Neyse. Bunu da alak. Hepsini sömürdük. Evet, çok güzel oldu. Şimdi bunlara bakalım. Mük. Mük. Al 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 al. Cupcake al. Alıyorum. Da sığamıyor. Ne? Sığmıyor. Ya ben şu şapkalarıma hayran kaldım. Ben de buna. Bekle, bu bana nasıl yakışır? Çok güzel oldu. Ben bunların üçünü almazsam vallahi billahi giderim. Nereye? Anama. Tövbe ya. Ben alıyorum bunları. Allah'a emanet. Koyalım bakalım poşetimize. Koyamıyoruz. Boş verin, sonra alırız. Ee, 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 fırçalar. Bunu da elimde tutacağım artık ya. Boş ver, elimde getireyim. Hepsini birden alacağım. Dur ya, kasma. <clears throat> Çok güzeller. Evet. Şunlardan da alalım. Şu yeşil ruj çok kötü. Bu da kötü. Bunu sarı ruj mu? Boş ver, al. Kahverengi ruj da iyidir. Bundan al. Aa, buldu. Şunu alalım. Al. Al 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 al. Al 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 al. Çok güzeller hepsi. Ver şunu da alalım ya. Çok güzel. Hepsini sömürdük. Aynen. Ee, kızlar ne yaptığınızın farkında mısınız siz? Heh. Evet. Evet. Farkında olmasak seni dinler miydik canım? Neyse boş verin. Boş ver, boş ver. Ben kendime bak. Mesaj için özür dileriz. Aynen. Ben kendime bayramlık alıyorum. Bye. Şunların ikisini aldım. Bye. Tövbe estağfurullah. Kasma be yavrum. Ne olur kasma. Benim için kolay değil. Tövbe estağfirullah. Sizin şeylerinizi kafamda götürüyorum. Okey. Neyse bu kadardı. Şunu bir denesem ya. Ya hanımefendi çıkar mısınız? Ben giyineceğim. Ah be. Beraber oturak mı? Ne oturacağım ben sana ya. Ay çok güzel oldum. <laughs> Kızlar nasılım? Mük mük. Tamam. Alıyoruz.